Aktaşlar Tarım Makinaları. Teknoloji, geniş ürün portföyü, uygun fiyat ve yüksek kalite tek bir çatı altında buluştu. bin dokuz yüz altmış üç yılında sektöre adım atan Aktaşlar Tarım Makinaları, Afyonkarahisar Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyetlerine devam etmektedir. Alanında uzman kadrosu ve eğitimli personeliyle her geçen gün üretim kabiliyetini ve kapasitesini ileriye taşıyan Aktaşlar Tarım, elli yılı aşan üretim hayatında sahip olduğu bilgi, birikim ve tecrübeyle hizmet sunmakta, AR-GE faaliyetlerine de ayrıca önem vermektedir. Yurt içi ve yurt dışından gelen talepler doğrultusunda ürünlerini bölge ve toprak yapısına uygun olarak projelendirip üretebilen Aktaşlar Tarım Makinaları, sektörde güvenilir çözüm ortağınız olmaya devam etmektedir. Artık topraklar daha bereketli. Aktaşlar Tarım Makinaları, ürünlerinde kullandığı ham maddeleri Türkiye'nin önde gelen çelik üreticilerinden temin etmektedir. Bu malzemeler yapılan araştırmalar ve AR-GE sonuçlarına göre özel olarak üretilmektedir. Aktaşlar Tarım'ın tüm makinalarında kullanılan özel alaşımlı çelikler, firma bünyesinde ısıl işlemlerden geçirilerek daha dayanıklı ve uzun ömre sahip olmaktadır. Böylelikle Aktaşlar Tarım Makinaları ürünleri mukavemet, aşınma direnci ve malzeme yorgunluğuna göre daha üst seviyelere getirilerek uzun yıllar hizmet verme kabiliyetindedir.
Aktaşlar, ürün ve hizmette kalite anlayışından taviz vermeden, son teknoloji C N C plazma kesim, C N C dik işlem, C N C şerit testere, robot kaynak, eksantrik pres, hidrolik pres, indüksiyon uç ısıtma, indüksiyon tünel ısıtma, tav fırınlarıyla üretim yapmaktadır. Aktaşlar Tarım Makinaları, sabit pulluk, dönerli pulluk, tam otomatik pulluk, hidrolik ayarlı tam otomatik pulluk, yarı otomatik pulluk, profil pulluk, pimli pulluk, bahçe pulluğu, kamalı pulluk, kanal açma pulluğu, ark pulluğu gibi birçok ürün üretimi yapmaktadır. Çiftçimize destek olmak boynumuzun borcudur. Aktaşlar'da tüm ürünler Tarım Bakanlığı Test Merkezi ve Ziraat Fakültesi Tarım Makineleri Bölümü tarafından kalite ve yeterlilik testlerine tabi tutulup deney raporları alınmaktadır. Müşterilerine hızlı bir şekilde cevap veren ve sorunlarını en kısa sürede çözüme ulaştıran, Türkiye geneli bir servis ağına da sahip olan Aktaşlar Tarım Makinaları, müşteri istek ve beklentilerinin en iyi şekilde tespitiyle en yüksek müşteri tatminini elde etmek, dünyanın önde gelen ve küresel anlamda aktif bir makine üreticisi olmayı hedeflemektedir. Aktaşlar Tarım Makinaları ile birlikte hep en iyiye, hep en ileriye.